Değerli gezginler, bu haftaki durağımız, bugünkü durağımız Isparta ili Eğirdir ilçesi Yukarı Gökdere Köyü Kasnak Meşesi Tabiat Koruma Ormanı'ndayız. Buraya geldik. Neden Kasnak Meşesi Tabiat Koruma Ormanı'na geldik? Çünkü Kasnak Meşesi dünyada sadece Türkiye'de bulunan, Türkiye'de de sadece Isparta Eğirdir'de bulunan, bu ormanda bulunan bir ağaç türü. Bundan dolayı buraya geldik. Ağacın özelliği ortasında anaç, kenarlarında küçük ağaçların olması. Bu ağacın özelliği ayrıca kuytu bölgelerde olması. Burada altı yüz elli yıllık kasnak meşeleri var. Dünyanın da başka hiçbir yerinde olmayan bir şey bu. Endemik bir bitki türü. Kuytu bölgede, tınlı toprakta oluşuyor bu. Kasnak meşesi tarihte kasnak yapımında kullanılmış. Daha sonra da parke ve kaplama yapımında kullanılmış olan bir meşe ağacının türü. Son derece güzel, dikkate değer, gezilmeye değer bir bölge burası. Kovada Gölü de hemen buranın aşağı tarafında. Şu an Torosların üstündeyiz. Bu bölgeyi gezmenizi, görmenizi tavsiye ediyoruz. Siz de gelin, siz de görün. Burası Isparta Eğirdir. Kasnak Meşesi Tabiat Koruma Ormanı. Ve şöyle de gösterdiğim zaman bakın, ortasında anaç olan, kenarlarında da gene yavruları olan bu ağaca kasnak meşesi diyoruz. Türkiye'de, sadece Türkiye'de, dünyada bulunuyor. Başka herhangi bir yerde bulunan bir ağaç türü değil. Buraya gelmemizin sebebi bu ağacın çapı bir buçuk metre çapında, yüksekliği yirmi beş ila otuz metre yüksekliğinde ve ağacın özelliğinde endemik olması ve bu görmüş olduğunuz ağaç üç yüz elli yaşındaki bir kasnak meşesi ağacı. Koruma altında bunlar, kimse dokunamıyor. Sadece gezilebiliyor. Buraya girmek yasak. Buraya görevlilerden izin alınarak giriliyor. Siz de gelin, siz de görün burayı. Görmeye değer arkadaşlar.